Değerli arkadaşlar, tabii DAEŞ farklı bir örgüt. Taliban farklı bir örgüt. Onun Taliban'dan farkı nedir ne değildir veyahut da Taliban'la ne gibi bir mücadelenin, savaşın içine girecekler, onları ben şu anda kestiremem. Ama bildiğim bir şey var ki ortada terör örgütlerinin çatışması var. Bu terör örgütlerinin çatışmasından da Türkiye'nin karlı çıkması veya bir başka ülkenin karlı çıkması diye bir şey düşünülemez. O da terör, o da terör. Böyle bir durum ortada. Bütün mesele Afganistan halkının huzurunu, Afganistan halkının bir an önce huzurlu bir şekilde yaşama geçmesini görmek. Budur. Eğer Amerika'nın yapacağı bir şey varsa bunu sağlamaktır. Atacağı bir adım varsa bu alanda bir adım atmaktır. Ama Amerika ben çekildim gidiyorum deyip çekilip gidiyor. Ondan sonra ne derdiniz varsa görün diyor. E şu anda NATO ne yapacak? Biz de bir NATO üyesiyiz. Şu anda o noktada tabii görüşmelerimiz olacak. Ne gibi adımlar atacağız? Onların da planlamalarını yapacağız. Ama bütün mesele biz sorumluluk alanımızdaki adımları attık ve bu akşam itibariyle, bu gece itibariyle de oradaki bütün elemanlarımızı çekiyoruz. Artık orada bizim asker veya sivil kimse kalmayacak. Sadece bir teknik heyet orada az sayıda yirmi otuz kişilik onlar kalacak. Bunun dışında kimse kalmayacak. Bu şekilde de oradan ayrılmış oluyoruz. Sonucu hayırlı olsun diyorum.